Derin ırmağı oynanayda, cilveli oynanayda, geldim seni alma oynanayda, cilveli oynanayda.
Cilveli oynanayda geldim seni almaya oynanayda. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçede döner yapacağız arkadaşlar. Eşim şimdi etleri açıyor. Kolay gelsin hayatım.
Teşekkür ederiz.
Şimdi neler yapıyorsun göster.
Etleri açıyoruz böyle. Yaprak yaprak.
Evet, şöyle göstereyim.
Bunu diğer adı yaprak döner deniyor. Çağ döner deniyor. İkisi de uyar yani. Böyle açıyoruz.
Tamam. Evet, çok güzel.
Sonra şöyle baharat atıyoruz.
Bunların şimdi hepsi açıldı mı?
Açıldı, hepsi açıldı. Tuz atıyoruz.
Bunların hepsi kuzu eti mi?
Kuzu ve dana karışık bugün. Normalde kuzu eti olursa daha lezzetli olur.
Değil mi?
Evet.
Sanırım şu kuzu eti.
Evet, belli oluyor zaten. Daha koyular dana eti oluyor.
Evet. Kurban etlerinden döner yapılıyor belli.
Birazdan bunu şişe dizeceğiz. Sonra ocağa koyacağız.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsun hayatım?
Şimdi şöyle baharatlarını atıyoruz.
Evet.
Kekik, pul biber, karabiber,
Bak bez lazım olursa.
Tamam.
tuz. Sonra şöyle harmanlıyoruz.
Normalde bunu sen birazcık yağ koydun ama kuzu etiyle yapınca koymuyorsun.
Evet, kuzu etiyle yapınca koymuyoruz ya.
Evet arkadaşlar, kuzu etine dana etini karıştırdığınız zaman zeytinyağı veya çiçek yağı kullanmanız gerekir. Çünkü dana eti biraz sert olduğu için kuzu etine göre yağ ilavesi gerekiyor.
Yağsız. Evet. Hat, hatta akşamdan dana etini zeytinyağına yatırırsak daha lezzetli olur.
Evet tabii canım. Terbiyesiyle durduğu zaman
Terbiyesiz durursa daha lezzetli olur.
et daha lezzetli oluyor. Ama biz bugün böyle karar verdik. Böyle de oluyor yani. Sonuçta o döneri yiyorsunuz ama tabii ki de akşamdan dana etini akşamdan sosladığınız gibi olmuyor yani.
Tamam. Şimdi oldu, tamam.
Şimdi şişimizi ayarlıyoruz
Şişimizi
Bismillahirrahmanirrahim.
arkadaşlar.
ayarladık.
Hı. Hadi bakalım.
Önce böyle hafif bir yağlı bir tarafını takalım.
Evet. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani bir kuzu bir dana takalım.
Evet, öyle olması lazım mecbur.
Kurban etlerimizden döner.
Evet.
Allah kabul etsin. Allah seneye de nasip etsin inşallah.
Amin inşallah herkesin kurbanını Rabbim kabul etsin.
Amin.
Kesmek isteyen herkese de Rabbim nasip eder inşallah.
Amin inşallah.
Kesenlere de tekrardan.
Amin inşallah.
Haydi bakalım.
Evet. Şöyle bahçeleri göstereyim arkadaşlar etimiz dolarken. Burası benim amcamın oğlunun bahçesi. Yengem maşallah çok güzel ekmiş. Ama arkadaşlar havalar çok sıcak gittiği için bakın damlama sistemi olduğu halde bile hemen sararmaya gitti.
Bırak savaş.
Evet. Şurası da
Olmuyor. Döner bir yemekte şey değil mi? Ne olabilir mi? Her şey oluyor be.
O, tamam o zaman.
Formasyon olursa öğretmen olur. Olmazsa
evet. Etlerimiz bayağı dizilmiş arkadaşlar.
Ee,
Eşim ve kuzenim, amcamın kızı arkadaşlar. Kolay gelsin ablacığım.
herkese selam. Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ateşimiz de yandı. Çok güzel. Korumuz da oldu.
Bir şey gibi. Mehmet'e Beyza şey gibi.
Çok güzel korumuz da oldu. Etlerimizi şişe dizdik. Sonuna geldik. E artık onları da küçük şişlere dizeriz, yeriz ya.
Aynen öyle.
Ya da şuradaki kediye verelim minnakımıza.
Hmm, attım az önce.
Yedi mi o da?
Ha.
Hadi, iyice bastıracağız değil mi?
Evet.
Maşallah yengem kışlık biberlerini astı arkadaşlar. Oh oh, pul biber mi yapacaksın yenge?
Evet.
Ay maşallah çok güzel.
Yok tutmadı ya şeyi.
Oo, bunlar harika ya. Bunları kim boyadı?
Ben bunları ben boyadım.
Ay, çok güzel olmuş. Arkadaşlar etimiz biraz az geldiği için buraya soğan koyduk. Şimdi etimiz piştikçe oturacak arkadaşlar. Şu aparatı şu dişlilere geçireceğiz. Aşağıdaki dişlilere geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi evet karşınızda Artvin
Hadi bakalım.
YouTube'u ben aldım.
döner. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şişe dizdik. İsterseniz keserken çağlara da kesip yiyebilirsiniz. İsterseniz böyle biz mesela bunu yerken direkt tepsiye kesiyoruz, oradan alıp yiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şimdi ocağa.
Şimdi ocağa koymaya gidiyoruz. Şimdi ayakları koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu da koyalım.
Allah.
Şimdi korun altına çektirelim. Beyza ne yapıyor?
Hoş geldin Beyza, ne yapıyorsun? İyi misin?
Evet. Bir yandan arkadan ateşimiz pişecek arkadaşlar. Bir yandan da etimiz burada korda pişecek. Arkadaşlar aslında bunun ilk yüzünü çoğusu sevmez ama böyle ilk yüzünü ben e, çok severim. Çünkü neden? Böyle tam pirzola tadında oluyor. Tam o zaman etin lezzetini alıyorsunuz. Daha sonra kesildikçe kesiş olayı da düzgün oluyor. Et de böyle tepsiye düzgün düzgün dökülüyor. İşte aslında normalde onun o düzgün oluşunu e, seviyor herkes. Etimiz yavaş yavaş pişti. Gerçekten çok güzel. Böyle yavaş yavaş çevire çevire. Bir kişi illa bunun başında beklemesi gerekiyor. Şöyle bakar mısınız? Şurası çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar etimiz pişti. Şöyle kesmeye götürüyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yüzünü kesiyoruz.
Mehmet abi rüyasında gelmişti benim.
Oo, kim yaptı onu öyle? Çok güzel olmuş.
Ayagül abla yaptı.
Kendi kendime uyandım
Burada usta çok.
Beyza'yı gördüm. Baktım sabah uyan, uyanmadan böyle baktım atanmış sanki oraya bir yerde yürüyor. Kalktım ondan sonra ki namaz vakti gelmiş de o saatte bir şey.
Evet.
Evet.
İnşallah haber arıyorsa o da o da inşallah. Belki de olmuştu artık Allah bilir neyse. Öyle olmadı şey yapalım ya. Özel
Evet arkadaşlar, şimdi bunu ocağa götürüyoruz.
Çekemeyeceğim valla.
Pişmeye devam edecek.
Zaten şurada hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yüzüne geçtik. Kesildikçe etimiz de düzeliyor. Evet. Arkadaşlar dönerimiz harika oldu. Çok güzel. Yapanların, emeği geçen herkesin eline sağlık. Hepinizden Allah razı olsun. Bize afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, etimiz gerçekten harika oldu. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, döner faslımız bitti. Semaverde çayımız, akşam oldu artık. Karanlık her yer. Şimdi çaylar içiliyor.
Evet, bu akşamki bu güzel akşamı bize sağlayan Hüseyin Aydın abimize teşekkür etmek istiyorum.
Evet Hüseyin abim, teşekkür ederiz.
Ayrıyeten, ayrıyeten bir teşekkürü de benim bacanak, aziz bacanak,
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
o güzel ellerinden güzel döner yedik.
Meşhur ustamız, döner ustası.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Değil mi?
Ve çayımızı yapan ablalarımıza, yengelerimize teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Evet. Hülya
Evet.
Herkesin
yengemize, Kaya'ya.
Güzel kızlarımız içerideler.
eline, emeğine sağlık. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Herkesin
Evet.
Çok güzel.
kesesine bereket.
Ben de hepin
Bu arada gelen giden misafirlerimiz de oldu ama onlar karede yoklar şu anda.
Evet.
Evet.
Evet, hepsinden, herkesten Allah razı olsun.
Aa.
Hepinizin eline sağlık. Siz de hakkınızı
Güzel
Afiyet olsun.
helal edin arkadaşlar.
bir akşam oldu.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben senden ayrılamam, vay lele vay le, kabire girmeyin. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulara kaldırma beni. Derin uykulara daldırma beni. Ayaş yollarında kervanım mı var? Beni öldürmeye fermanım mı var? Beni öldürmeye fermanım mı var? Ağlamaya sızlamaya dermanım mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? İlle muhabbet edelim, araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbindeki
Karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldı gönlümdeki karayı gönül. Solmazsa dünyada güzeller solmaz. Solmazsa dünyada güzeller solmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz. Mümin olan bekler karayı gönül.
Bu belli oluyor mu?
Penceresi cam cama muallim, selam söyle amcama muallim,
Yani saçma alamıyor. Güzel yani.
Ben Bunlar beni geldi ve çekiyor.
selam söyle amcama muallim.
Dedim saçmalama, yukarısı gözüküyor. Hangi
Gecenin
Amcam kızını
şelalede bu? <laughs> Aşağı
Türk gençliğinde devam ediyor arkadaşlar.
vermezse muallim, amcam kızını vermezse muallim, turşu da kursun fincana muallim, turşu da kursun fincana muallim. Penceresi perdeli muallim, penceresi perdeli muallim, çiçek açmış zerdali muallim, çiçek açmış zerdali muallim. Yeniyle bir yar sevdim muallim, yeniyle bir yar sevdim muallim. O da benden sevdalı muallim, o da benden sevdalı muallim, o da benden sevdalı muallim, o da benden sevdalı muallim.
O da benden sevdalı. O da benden sevdalı.
Ay, çok güzel. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Bravo, bravo. Mehmet enişte çok uyumlu ya.
Herkesin ağzı.